Şimdi gizlice Looney Tunes çocuk oyun alanına gireceğiz.
Hadi gidelim gidelim.
Evet. Tamam, işimiz bitti, gidebiliriz.
Hadi gençler, burada saklanın.
Evet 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 hadi.
Evet hadi.
Hadi ya gidelim. Gidelim gidelim. Yarın görüşürüz.
Çocuklar gördüğüm kadarıyla gidiyorlar.
Evet. Evet evet.
Yuhuu, burada yalnız
Evet.
Aynen arkadaşlar, evet.
kaldık.
Ama neden ışıkları kapatmadılar?
Bilmiyorum ya, neden umursuyorsun ki? Hadi oynayalım.
Bu bizim için daha iyi.
Hadi hadi.
Hadi gidelim. Hadi hadi.
Harika.
Gidelim.
Hadi yukarı çıkalım. <laughs>
Ohoho!
Ah, beyler gördünüz mü? Şuradaki büyük kaydırağa gideceğim şimdi.
Ben de gireceğim. <laughs>
Rafario, Rafario, trambolinde atlamak ister misin? Çok eğleneceğiz.
Her zaman olduğu gibi ben varım. Sadece G L Army.
Hadi gidelim, hadi oraya.
Ay, korkuyorum, korkuyorum. Aha, Odis ben kazandım.
Çünkü sen daha büyük ve daha hızlısın dostum.
Ah!
Hey, ha.
Şimdi ise toplarla savaş oyunu olacak. Ah! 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 Odis, bu ne cüret?
Hayır.
Ah! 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 Stas Baba'ya kimse bulaşmasın. Stas Baba, Stas Baba, bana bulaşmayın.
Neden böyle yaptın? Sana hiçbir şey yapmadım ki.
Ah.
<laughs>
Arkadaşlar sanırım oyun alanı için biraz yaşlandım. Ama bu çok ama çok eğlenceli değil mi Odis?
Aynen öyle.
Haydi oynamaya devam edelim.
Tamam.
Bak ne kadar yüksek atlıyorum. Oh my god, çok yüksekte. Oh. Rafario bak. Oh. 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 Oh.
Odi şimdi beni izle. Çok dikkatli bak. Nasıl da aşağı iniyorum.
Hadi hadi.
Ah ah ah. Ah. Ay belim.
<laughs>
Ah.
Geri zekalı, sen nasıl böyle düştün?
Aa, arkadaşlar bunu tekrarlamazsanız çok iyi olur. Ancak eğer havalıysanız ve G L Ordu'yu seviyorsanız abone olmalısınız. Orada bir kırmızı düğme var. Onu tıklayınca gri olacak ve hiçbir videoyu kaçırmayacaksınız.
Stas haklı. Mutlaka abone olun.
Rafario biliyor musun? Biraz acıktım. Ah!
Arkadaşlar arkadaşlar hadi gidip yemek yiyelim.
Aynen.
Evet, yemek yemeye gidelim.
Gidelim, gidelim. Oo! Ah!
Şu! Hadi yiyelim.
Hadi yiyelim.
Gidelim.
Ben bunu alıyorum beyler.
Ben ise bunu alacağım.
<laughs> Ayrıca meyve suyu da alacağım.
Kekikli.
Ben kola alacağım.
Ben de kola istiyorum.
Ha, ben de bu şekerleri alacağım ve bunları da ayrıca biraz gazoz da alacağım.
Tamam tamam hadi kolayı alalım.
Ya ben?
Evet, hadi. Hadi gidelim, yiyelim.
Hadi yemeğe gidelim.
Ah!
Oo.
Aa, elim.
A few moments later.
Ne, ne oldu arkadaşlar?
Ne oldu arkadaşlar?
Işıklar neden söndü?
Endişelenmeyin. Şimdi gidip ışıkları tekrar açacağım.
Belki de sadece şalter atmıştır. Yemeğe devam edin.
Ben varken asla endişelenmeyin. Şalterin nerede olduğunu biliyorum. Her şeyi hallederim, her şeyi.
Tamam, okey.
Kahretsin. Neredeydi bu? Ya burada, ya burada ya da burada bir yerde. Şalter nerede? Muhtemelen burada. Oo, oo.
Aa, ne oldu arkadaşlar? Ne oldu? Bu da ne böyle?
Ah, ah, bu alarm. Ah.
Çabuk içeriye saklanın çabuk.
Alarm çocuklar.
Aman tanrım. Aa, ah.
Nereye gidiyorsun oraya?
Aa, oh my god, god, kilitli. Kilitli kaldı. Ne yapacağım?
İşte burada anahtar. Çabuk, hadi çabuk ol.
Kilitli.
Hadi hadi.
Stas, tam bir aptalsın sen.
Acele et. Hadi koş koş.
Ne kokuyor? Uh. Ah. Her şey yolunda. Muhtemelen sadece bir fareydi.
Biraz acıktım, iştahım da açıldı.
Twenty minutes later.
Oh, doydum. Oh. Oh. Vay be, uykum geldi. Bir saat kestireyim ya. Zaten her şey sakin. Ah, oh.
Later.
Yavaş yavaş hadi sessiz ol. Hadi yürü.
Sessiz sessiz.
Hadi yürü. Aa, bu adam çok iyi uyuyor.
Uyuyor. Gidiyoruz.
Arkadaşlar, arkadaşlar o uyuyor. Şuna baksanıza.
Beyler bakın çok derin uyuyor. Hadi oynamaya devam edelim hadi.
Hayır arkadaşlar, bence güvenliğimiz için onun bağcıklarını bağlamamız gerekiyor. Eğer uyanırsa bizi hemen yakalamasın diye.
Baksana bu çok iyi bir fikir. Aferin sana Dimon, aferin.
Sağ ol hadi. Hop. İşte bu. Hazır millet, hazır.
Aferin Dimon. Şimdi rahatça oynayabiliriz. Eğer uyanırsa aşağı düşecek ve bizi yakalayamayacak.
Hadi gidelim gidelim.
Hadi.
Ah, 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 ah.
Seni daha önce bir yerlerde gördüm yaramaz. Oh, oh, oh.
Ah, yardım edin, yardım edin. Aa, yardım edin.
Onlar da ayakkabılarımı bağladılar. Aha, içeride biri daha var. Seni daha sonra yakalayacağım.
Hayır, hayır.
Ah, burada biri var.
Aman tanrım, hayır, hayır, hayır.
Orada kal.
Beni asla yakalayamazsın, asla.
Yakalarım, yakalarım.
Ah, hayır, hayır, hayır.
Bu trambolinlerden nefret ediyorum. Sakın kıpırdama.
Hadi yakala beni ezik. <laughs> Hey ezik.
Orada kaldı.
Ezik. <laughs> Hop hop, hadi gidelim buradan.
Kurtuldu, kurtuldu.
Koş koş. Hop hop hop.
<laughs> Geri zekalı.
Ne? Dördüncüsü de mi var? Kaç kişi bunlar? Bu küçüktür. Onu yakalamak kolay olacak. Ah! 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 O benim kafam. <laughs>
Beyler yaklaşıyor.
Ha! Yakaladım seni. Yükseklikten korkuyorum. Burası çok yüksek.
<laughs> Ezik.
Ona baksanıza. <laughs>
<laughs> Baksanıza.
Lütfen, ben yükseklikte çok korkuyorum. Yükseklik korkum var. Bana yardım edin. Yardım edin.
Heh, yardım edelim.
<laughs>
Yardım edersek bizi yakalarsın.
Sence biz aptal mıyız? <laughs>
Söz veriyorum, eğer beni buradan çıkarırsanız sizi bırakacağım. Gitmenize izin vereceğim. Lütfen bana yardım edin. Lütfen. Lütfen. <laughs> Pekala çocuklar, adama yazık oldu.
Yazık değil mi?
Hadi onu indirelim.
Tamam neyse beyler.
Tamam neyse, madem bizi bırakacağına söz verdi, hadi gidip onu kurtaralım.
Umarım erkeksindir. Tıpkı C L ordusu gibi. Hadi umarım. Çok teşekkür ederim beyler.
Ben bir köpek gibiyim. <laughs>
Seni kurtaracağız.
Çocuklar geldiğiniz için sağ olun.
Dimon ayağından tut da onu çekelim hadi.
Hadi.
Aa, hadi hadi. Şuna baksana, kocaman adam ama kaydıraktan korkuyor Dimon.
Biraz daha. Hadi aşağı in. Hadi.
Aa,
Hadi hadi yaparsın.
Ah, biraz daha.
Hadi hadi.
Ah, teşekkürler.
Çıktım.
aa.
Sağ olun çocuklar. Çok teşekkürler.
Tamam.
Hadi aşağı gidelim hadi. Oh.
Bugün çılgın bir yarışmamız olacak. Kaşık, Çin yemeği, çubukları ve çatal. Herkes ne çıkarsa onunla yemek yemek zorunda kalacak. Örneğin burada benim yemek çubuklarım var Dimon'un.
Bir kaşık.
Refario'nun çatalı var. Bir şans meselesi. Şimdi karıştıracağız ve kimin ne alacağını göreceğiz. Hazır mısınız?
Evet.
Hazırım.
Hazır mısınız?
Ha?
Abone oldunuz mu? Abone değilsiniz, hazır değilsiniz demektir. O yüzden abone olup hazır olun arkadaşlar. Tıpkı bizim gibi ve yarışmamızı başlayalım. Pekala, kağıtları iyice karıştıralım. Bakalım kim ne alacak? Çabuk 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 çabuk. Harika.
O, bakalım.
Pekala.
Kaşık.
Çin yemeği çubukları. Ve kim başarısız olursa şaplağı yer.
Çatal.
Harika. Wow! Evet, çok iyi.
Bu harika değil.
Stas hadi aç bakalım. İçinde ne olduğunu çok merak ediyorum.
Hadi açalım.
Tamam.
Bakalım içinde ne var. Wow!
Oo, oo.
Nasıl, bununla mı yemek anlaşılmaz.
Ya bittik ya biz ya.
Senin için daha kolay Rıfariye. Bu Çin yemeği çubukları nasıl yemek yiyeceğim? Aman tanrım.
Haydi hadi başlayalım ve görelim.
Evet arkadaşlar çok şanslıyım. Bir çatalım var. Böyle ortadan keseceğim ve işte böyle bastır.
Kesemiyor mu? Oh, kesiyor.
Ay sıçradı. Neyse sıkıntı yok. Yarımını alıp yiyorum. Ha, işte.
Hmm, çok kolay. Baksana.
Evet, harika.
Ya tüyde kaldı.
Bunu daha sonra yapacağım arkadaşlar. Önce Rafario.
Ben de aynı şekilde yapacağım. Al bakalım. Hoppa. Hop.
Ew.
Rafario için hiçbir sorun yok. O ne yaptığını biliyor.
Hmm. Hmm, bu ne? Hmm. Bunu nasıl yapacağım? Yemek çubuklarıyla mı? Bilmiyorum. Dürüst olmak gerekirse kıllı oldukları için kivi yemekten iğreniyorum.
Ne?
Bak şimdi hop hop.
Tamam, okey okey, güzel.
Tamammış. Peki şimdi ne yapalım?
Bak sen dişlerinle kabuğunu ayır ve ye. Uuu.
Bu kesmiyor.
Hayır.
Ya, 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 yapamam, yapamam, yapamam. Kıllar. Yapamam, yapamam, yapamam.
Hadi hadi. <laughs> Yapamadı. Şimdi şapalak yiyecek.
Şapalak. <laughs>
Hadi. Oo! <laughs> Geri zekalı Stas.
Hadi görüşürüz.
Arkadaşlar bu gerçekten zordu. Hayatınızda hiç kivi denediniz mi? Cevabınız evet ise bir beğen verin, tamam mı? Yani belki de önce içinde ne olduğunu görelim, sonra seçeriz.
Nasıl isterseniz beyler.
Harika, bakalım.
Harika. Bir bakalım, aç.
Üç deyince bir, iki, üç.
Oo!
Oo!
Pizza!
Pizza.
Oo.
Rafario kameraman bize son turun en zorlu turu olacağını söyledi. Orada ne olacağını bilmiyoruz. Bu yüzden sonuna kadar izleyin ve orada neler olacağını görün, tamam mı? Pizzaya bayılırım. Pizzayı çok severim.
Ha, ben ortadaki çekiyorum. Hadi bana ne düştü?
Ben bunu. Ne, ben miyim?
Söyle.
Çubuklar, hayır.
Kaşık. <laughs> Kaşık.
Bende ise çatal.
Harika.
Açıkçası pizzayı tabii ki de ellerinle yersen çok güzel oluyor.
Kesinlikle çubuklarla nasıl onu yerim? İşte yine başlıyorum. Bu yarışmada şanssızım. Her zaman yemek çubukları olacak.
Ha, geçen sefer bende de öyle olmuştu.
Nasıl yapacağım?
Arkadaşlar ilk ben başlıyorum. Çok kolay. Hoppa hoppa.
Çok kolay, evet, görüyorum.
<laughs> Harika.
Hadi Rafario.
No, no, no.
Güzel. Çok daha basit benim için. Bakın sadece alıp batıracağım. İşte oldu.
Hop.
Hmm.
<laughs> Tamam, oldu oldu.
Bu kadar.
Arkadaşlar gerçekten bilmiyorum. Hem kolay hem de çok değil yani. Ben böyle Çinliler gibi yiyeceğim.
Ne? Nasıl?
Asyalılar gibi hop.
He.
Yeteneğim var. Aa.
Oo, arkadaş şanslısın.
Oo. Şanslı adam.
Arkadaşlar pizzayı mı yoksa hot dog'u mu daha çok seviyorsunuz? Aşağıda yorumlara yazın. Biz hepsini okuyacağız. Sonraki tura geçiyoruz.
Bir sonraki tur. Bakalım önce kim kime ne düşecek? Hadi bakalım. Anlaştık mı?
Harika, iyice karıştırdım. Seçin bakalım.
Bunu ben alıyorum.
Al, ben de bunu. Hadi bakalım.
<laughs>
<laughs> Eee, Çin çubukları.
Hemen içinde ne olduğunu görelim arkadaşlar.
Aynen, hadi bakalım.
Ve hemen içinde ne olduğuna bakalım arkadaşlar.
Bir, iki, üç.
İki.
Üf ya, aman
Oo, aman tanrım.
Arkadaşlar haşlanmış yumurtadan nefret ederim.
tanrım, bu ne ya? Evet, berbat kokuyorlar. Tıpkı Stas tuvaletten geldikten sonra ya.
Hey, ne saçmalıyorsun sen? Yalan söylüyor çocuklar, yalan söylüyor.
Bağırma. İki videodan sonra intikamımı aldım. <laughs>
Büyük yalancı, hayatımda hiç tuvalete gitmedim. Hiç tuvalete gitmedim ama.
Ha öyle mi? Gerizekalı.
Üç yıldır tuvalete gitmedim. Çatalım var arkadaş, bu çok kolay. İki yolu var. Ya içini batırırsınız ya da kesersiniz. Ben nasıl yapayım?
Nasıl istersin?
Batırmak ve ısırmak. Isıracağım tam burada. Bozuk olduğu yerden. Bozulmuş yeri severim. Siz bilirsiniz.
Ne? Delirdin mi sen?
Hmm.
İyi, iğrenç. Nasıl yiyor ya?
Yumurtanın içinde tadı güzel olan tek şey sarısıdır. Sarısı beyaz olan lezzetli değil.
Tam tersine beyaz daha iyi. Sarısı kum gibi.
Tamam çocuklar, ben başlıyorum. Çok kolay bir yol. Her zamanki gibi kaşıkla.
Şanslısın tabii ki de. Benim iki yolum var arkadaşlar. Ya çubukları batıracağım ya da onlarla tutup ısıracağım.
Eğer iyiysen tutarsın.
Güzel güzel. Tamam bak işte böyle yakalayacağım.
Evet evet.
Yakalayacağım. Oo, tamam bakın ne kadar iyiyim.
<laughs>
Çubuklarla yakalıyorum. Biraz kayıyor. Biraz kaygan ya. Nedenini bilmiyorum. Muhtemelen haşlanmış olduğu içindi. Bu yüzden o o
<laughs>
Ye onu ye. Ye onu,
Ye.
o
ye onu, ye onu, ye onu, ye onu, ye onu, ye
Onu hadi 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 ye onu, ye onu. Ye
Hayır hayır,
onu.
onu hadi.
başka yumurta. Başka bir yumurta var mı?
Başka bir şey yok.
Başka bir yumurta versene.
Şapalak yersin, şapalak ye.
Ya da şapalak.
Ya bu ne ya? Ya asla yerden yemem.
Ya da bunu ye. Ya da şapalak.
Delirdiniz mi siz ya?
Şapalak o zaman.
Arkadaşlar bu hiç adil değil. Neden şaplak yemeliyim?
Tamam tut.
Yere düştü.
Alıyorum.
Düşmesi de benim suçum yok ya.
Bir, iki.
Aa, gerizekalı aptallar.
<laughs> Ben beğendim.
Aa.
Gidelim sıradaki.
Beğendim.
Hop. Öyleyse önce karıştıralım ve sonra o da ne olduğunu görelim, tamam mı?
Hadi hadi karıştır.
Hadi hadi karıştır.
Alın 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 hadi hadi alın alın alın.
Aldım ben aldım.
Hoppa.
Ve ben de bakalım yine çubuklar.
Benimki hop kaşık. Oy, bir çatal.
Aptal bu çatal. Ve Rafario'da kaşık.
Her zamanki gibi beyler.
Daha içinde ne olduğunu bilmiyoruz.
Evet.
Belki de bunlarla yemek daha uygun olacak.
Hadi.
Aynen.
Olabilir.
Belki de değil. Açalım.
Hadi.
Hadi.
Harika. Bir,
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 iki,
iki, üç.
iki, üç.
üç. Uuu.
Oo!
Ne güzel şey bu.
Bunu nasıl yiyeceğim?
Harika.
Ben beğendim.
Ben de beğendim çocuklar.
Evet.
Dondurmayı kim sevmez ki, söyleyin ki.
Aa evet evet.
Bu harika.
<laughs>
Dondurmayı herkes sever. Bence dünyadaki herkes, değil mi?
Tabii ki.
Evet, evet. Bu şimdiye kadar en iyi yiyecek hayatımızdaki. Bu. Hop hop bak bunu.
Aman tanrım, imreniyorum ya.
Hadi hadi.
Bravo. Sakin ol.
<laughs>
Kolay mı?
Aa kanka, arkadaşlar kaybedeceğini sanıyordum.
Ben çok basit bir şekilde şöyle düşünüyorum.
Oo, Stas bana çok iyi bir fikir verdi. Nasıl alacağımı düşünüyordum. Alamayacağım sanmıştım ama bakın şimdi işte böyle biraz bir şey kaldı.
Bu, bu yazılmaz. Daha fazlasını al.
Ama eğer yaparsam daha fazlasını alacağım. Onun gibi bir şey. Ve ye. Hmm. Oo, ho, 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 ho.
Bravo.
Hmm.
Hmm.
Soğuk değil mi?
Hmm.
Hmm.
Dişlerim dondu.
<laughs>
Gidelim. Sıradaki.
Şimdi bakalım arkadaşlar ne çıkacak? Şanslı mıyız değil miyiz?
Seçin.
Ben seçiyorum. Hadi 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 bakalım. Arkadaşlar bende çatal.
Bende kaşık var.
Ve Rafario'da çubuk var.
<laughs>
Güzel. Belki de şanslıdır. Belki onlarla kolay olacak. Orada ne olduğunu bilmiyoruz ki.
Evet.
Düşünmüyorum.
Asla bilmezsin yani.
Bakalım içinde ne varmış.
Bakalım içinde ne var.
Hı?
Hop.
Hop.
Jöleli
Jöleli şekerler.
Jöle şekerler.
şekerler.
Ben arkadaşlar çatalla en kolay yol sanırım. Çünkü içine sokup böylece alacağım. İşte böyle kolay ve lezzetli. İşte böyle.
Peki ya, peki ya ben?
Zekice, evet.
Aa işte böyle. Buyurun, çorba gibi bir şey.
Aa.
Bakalım. Bakın böyle.
O.
Hmm, gerçekten çok iyiler.
Hmm.
Arkadaşlar ben ben ne yapacağımı biliyorum. Birini altına, birini sonra.
Aman tanrım Rafario. Aman tanrım.
Bekle bekle. Hiçbir zaman endişelenme.
Hmm.
Rafario.
Tüh.
<laughs> Rafario ne yapıyorsun?
<laughs>
<laughs> Aman tanrım, hadi Rafario lütfen. O. Ee.
Son bir deneme çocuklar. Bu kadar yeter, tamam mı? Son bir deneme.
Bak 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 bak. Hadi bak. Ben çok zeki.
Hadi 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 hadi.
O.
Rafario.
O. O.
Yakaladı. O gerçekten çok marifetli.
Yakaladım, yakaladım.
Arkadaşlar çok zor görünüyordu ama çok kolaydı. Nasıl böyle olabilir?
No, bilmiyorum, Rafario bu.
Hmm.
Her şey yapabiliyor.
Devam edelim.
Gidelim.
Gidelim. Tamam arkadaşlar. Üç sayfadan herhangi birini seçip alabilirsiniz.
Hadi başlayalım.
Seçin.
Bunu seçiyorum. Oo, arkadaşlar bakalım bende ne var? Bendeki kaşık.
Çubuklar bende.
Benimki çatal.
Görüşürüz.
<laughs> Görüşürüz.
Bir dakika. Aşırı zor bir tur olacağını duymuştum. Bu o tur mu kameraman? Değil mi? Aa tamam, başkası.
Sonraki.
Arkadaşlar sonuna kadar izleyin. Çünkü aşırı zor bir tur olacak. Her neyse hadi bakalım içinde ne var?
Hadi bakalım orada ne var? Önce biz, sonra siz.
Tamam. Oo.
Oo.
Arkadaşlar bu inanılmaz.
Aynen. Millete gösterelim mi?
Evet, bence gösterelim. Bakın arkadaşlar, bir, iki, üç.
Üç.
Güzel.
Evet, harika, harika, evet, harika.
Hmm. Bu burger. Kim burger sevmez ki? Söyleyin bana.
Arkadaşlar ben başlıyorum.
Hadi Rafario görelim.
Ah, hayatta ilk kez mi ki?
Burger kaşıkla. <laughs> Hayır, eller yok, sadece kaşıkla.
Dokunabilir miyim? Yapamam değil mi?
Sadece alttan alabilirsin. Bu çok akıllı ister Rufario.
O Rafario, aptalsın.
Hmm.
Neden?
Aptal, aptal, aptal.
İşte böyle, aynen böyle.
No, no.
Oh, lezzetli görünüyor. Ama içinde turşusu var.
Eee, salatalık.
Ya.
Eee,
Çok lezzetli.
Arkadaşlar salatalık sever misiniz? Evet ya da hayır. Yorumlarda yazın.
Hayır arkadaşlar, hayır.
Bu iğrenç bir şey.
Şimdi ben en basit şekilde yapacağım. Sadece batıracağım. Şimdi bunu izleyin.
Sadece daha sert.
Bir, iki, üç. Tamamdır. İşte bu kadar. Bak ve şimdi böylece yiyeceğim. Hmm.
Bak o çok zeki.
Hmm. Çok lezzetli. Hmm. Arkadaşlar.
Şimdi böyle ondan biraz daha alacağım. Hop.
Tamam. Hadi.
O ağır. Arkadaşlar muhtemelen bu şekilde olmayacak bu yüzden.
Bak çubukları kırma.
Evet. Oo.
Hadi ye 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 ye. Ye. <laughs>
<laughs>
Ne yapıyorsun? Delirdin mi sen?
Doğru yapıyor.
Aptal, ne yapıyorsun?
Neden tükürüyorsun sen gerizekalı?
Artık seninle konuşmuyorum.
Neden tükürüyorsun? İğrenç adam, kültürsüzsün ya sen.
Burada hatalı olan biri varsa o Dimon'dur. Ben değil.
Asla insanlara tükürme.
Yorumlara yazın arkadaşlar, yorumlara.
Hadi sonraki tura.
Arkadaşlar bu son tur kameraman bize aşırı ve çok zor olacağına dair söz verdi. Acaba ne olacak?
Belki önce açmamız lazım.
Hayır.
Hayır.
Önce herkesin ne çektiğini göreceğiz.
Evet ve sonra orada ne olduğunu göreceğiz. Böyle daha iyi olacak. Bu sona kadar en iyiler için olacak.
Sen çok kurnazsın Stas.
Ver buraya.
Bekle, bekle, bekle.
<coughs> Hadi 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 hadi.
İşte, işte, işte böyle.
Bakalım Stas'ta ne varmış?
Hadi al.
Uuu, benim kaşığım var.
Ee, ben de çubuklar.
Çatal.
<laughs>
Aman tanrım, buna inanamıyorum.
Aman tanrım.
En önemli olan onun içindeki.
Bir.
Evet, belki çok iyi.
İçinde ne olduğunu inanmayacaksınız.
Kim düşündü böyle bir şeyi?
Kameraya tutan kameraman.
Ben bunu nasıl yapacağım?
Evet arkadaşlar, bakın içinde ne var. Oo!
Oh, arkadaşlar bu kahve. Çubuklarla nasıl kahve içebilirim?
Gerçekten nasıl içilir bilmiyorum.
Bilmiyorum, bana çubukları ver.
Ha, çubuklar.
Tamam, dürüst olmak gerekirse benim için kolay şöyle yapıyorum.
Hayır, hayır, ellerini kullanman yasak.
Delirdin mi? Hiçbir şekilde ellerinle dokunamazsın.
Ellerini kullanamazsın.
El olmadan
Evet, olmadan.
Aynen.
nasıl?
Birileri şapalığa yemek üzere, bu kesin. Ben, ben biliyorum, benim bir fikrim var.
Sanırım bende bir fikrim var ama emin değilim.
Başlayayım mı?
Başla.
Tüh. Bu kapalı ki.
Sıkıştı mı?
Kapalı, evet.
Kapalı ki.
Ne? O ne yapıyor?
Ben bir yol buldum arkadaşlar.
Böyle, böyle yapabilir miyim?
Hayır hayır hayır.
Hayır.
Şaka mı yapıyorsun kapı adam?
Ne yapıyor? Rafario, delirdin mi sen?
Ha.
Oo, yaptı. Dev başardı.
Görüşürüz.
İşte böyle kanka.
Şimdi önce sen mi Dimon mu ben mi?
<laughs>
Bilmiyorum. Bir yolunu biliyor olabilirim.
Hadi ben ben. İzleyin arkadaşlar. Stasyon numarasını Rafario gibi yapacağım. Aynı olmasını istemiyorum. Daha ekstrem olsun istiyorum. Bakın.
Ee, aman tanrım.
Batırıyorum.
Hadi ama.
Bomba gibi patlamaması için yapma böyle.
Üstüne üstüne.
Oho!
Oo!
Aa.
Aptal gömleğinin üstüne döktün.
Önemli değil.
Önemli değil. Buraya bakın, buraya.
Bu.
Oo, oo, sevmedim bunu. Okey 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 anladık, sen kazandın, çok iyisin.
Ben iyiyim.
Evet, hadi yap da görelim.
Hadi seni görelim Dimon. Yeteneksiz.
Sen ne diyorsun ya?
<laughs>
Sen de çubukla olsaydın ne yapardın sen?
Bir yol bu, işe yaramazın tekisin.
Kenardan bu şekilde delersek.
Kenarından delersen sanırım tamamen yatırır ve kaybedersin Dimon. Sen yaramazsın, şapala ye evet bitsin. Yeteneksiz ve işe yaramazsın.
Ya kapa çeneni ya.
İşe yaramazsın, işe yaramazsın.
Kapa çeneni gerizekalı.
İşe yaramaz, işe yaramaz. Hadi görüşürüz.
Aa, Aa, güle güle ezik.
Niye? Niye?
<laughs>
Güle güle ezik.
Aa!
Aptal güle güle. Ben mi eziyim? Ezik miyim? Ezik mi ben? Konuş.